Hadi bakalım. Geç la. Geç şu yana geç. Dursun Baba yanına geç şöyle hadi.
Ne yapacağım?
Geç sen de çekeceğim ki Dursun Baba'na beraber la geç la. Yüksele baksana şeyi, ekinleri nasıl şey diyor, seriyor ondan sonra şey yapıyor. Yücel Baba sen niye şey yapmıyorsun ya? Sen de yardım etsene.
Şey yok ki.
He?
Kürek.
Daha orada kürek var bak daha yukarıda kürek var hadi.
Şöyle şuraya, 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 şuraya. Şuraya şöyle bak.
Yücel. Çekiyorum abi ha.
Oğlum şu anda çok şöyle. Bekle bak, bekle bekle. Bekle bekle diyor.
Efendim?
Şöyle çek, bak şöyle.
Ha tamam.
Dursun Baba'nın tarif ettiği gibi çek şeydi oğlum ser.
Tamam.
Şöyle yap. Şöyle.
Tamam.
Bunun süresi ne kadar Yücel?
Baba çek kafana göre.
Şeye bakma, çadıra bakma oğlum. Bekle bekle.
Tamam.
Çeviriyorum şöyle, çeviriyorum. Oğlum öte yana böyle bekletme sen. Bak boş boşa çıkacak orada.
O tarafa doğru mu?
Betona şey, betona şey etme.
Yok, ben sana şey yapmayacağım.
Evet.
Dursun dayı şu yaralar şey yapayım.
Evet, deviriver ha, bekle etme. Yaylana bakıyorum ha. Sakin ol, sakin ol oğlum. Benim dediğim gibi yapma. Daha bir koşuyor var şöyle çevirme. Çekme. Çekme. Oraya çekme. Böyle şöyle çamura dökme. Şöyle bakmasın.
Baba tamam durdu.
He?
Durdu.
Oy.
Öyle bak çekme oğlum bak.
Taş.
Oraya çekme.
O yana değil amca, o yana değil.
Üstüme atlıyor köpek la.
Sadece bak şöyle dağıtacaksın aşağı doğru.
Bağlıyor şöyle, şöyle bağlıyor. Şöyle şöyle böyle. Arkadaşlar biraz gibi. Şöyle çekme şöyle.
Fadime anneni nasıl alacağız oğlum?
Yukarıya çık.
Böyle açık mı şey diyeyim?
Açık açık çık açık açık. Şöyle.
Dur ne bir de alayım şuna şöyle.
Çekme oğlum, şöyle şuraya şöyle çekme, çek, çek.
Şöyle şöyle. Şöyle madem bir devam etme.
Çevirirler, çevirirler. Tavukla çeviriyor.
Şey etmeden mi alayım böyle Yücel?
Hı, devam et, yukarıya çıkalım.
Öyle bak şöyle çeviriyor, takılacak iyice.
Dur, şöyle yapayım. Şöyle şöyle. Tavuklar dışına dağıtmayacağım. Tavuklar dışına dağıtmayacağım.
Öyle oldu.
Ne oldu Nebi?
Alım da bu da dertiyim de.
Ne bileyim herkese gelsin, herkese benim hakkım lan.
Uzaktan da gözükmüyordu da. Uzaktan diyorum. Ha şöyle alayım ha şöyle iyi çıkıyorum bak.
Gözlerimin içinde, bir pusun içinde şöyle.
Niye? Rahatsız mısın gözlerimden? Gözlerinden rahatsız mısın diyorum.
He.
Gel Nebi.
Ne yok.
Niye? Bak hele.
Bu dertiyim bana.
Nebi. Beni görüyor musun oradan?
Ölmüyor.
Asel ne yapıyorsun?
İyi.
He?
İyi misin?
Sen ne yapıyorsun?
Ya.
He?
İyi misin?
İyiyim, sen iyi misin?
İyi.
Öyle mi Asel? Ana ne yapıyorsun kız?
Ha o iptal.
Nebi niye anamı kızdırıyorsun Nebi la?
Sana iptal etmeyi bir sorayım dur edin.
O da acı acısa, özellikle de baka.
Ufa dedim götür de şuradan döktü. Kediler, tavuklar yesin dediydim. Götür de küllüğe döktü.
İyi döksün neyse boş. Oradan tavuklar yiyor ya.
Şunlara.